Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Kova burcum, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınıza duacıyım diyeyim. Sevgili Kova burçlarım, bu fincanın altında neler var neler yok sizlere tek tek tabii ki yorumlayacağım. Onun öncesinde siz niyetinizi tutarken ben de birkaç bildirimde bulunmak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olursan çok mutlu olurum. Eğer abone olduysanız da elinize kolunuza sağlık, aramıza hoş geldiniz diyorum. Sevgili arkadaşlar, bu YouTube'un tabii ki bir kıstası oluyor. Videoların devamı için ve emek için 3 saniyenizi sizden isteyeceğim. Bu da bu ne derler, like atma, beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar, videoların devamı için eğer diyorsan ki en güncel, en yeni kahve fallarından haberdar olmak istiyorum diyorsan da çan şeklinde bildirim zili butonumuz var. Oraya tıklayıp tümünü işaretleyebilirsiniz. Takipçilerime de buradan kocaman sevgilerimi gönderiyorum. Göndermiş oldukları o güzelim canım yorumları için de ayrıca hepinizden teker teker teşekkür ediyorum. Evet sevgili Kova burcum, niyetini tuttuğunu varsayarak neyse halin çıksın falin diyelim bakalım. Birazcık zaman alacak be. Tüh, yani böyle tutsun istiyorum. Tabaklar kırılsın istiyorum. Hani yapışıyor, düşüyor ya. Şimdi şöyle ben size yine de göstereyim şöyle. Bakın neler var neler. Oo. Ben de şöyle bir çevirip bakayım. Evet sevgili Kova burcum, akıl burcum. Süpersiniz, süper. Evet. Şöyle söyleyeyim. Hani genel olarak baktığımız zaman sevgili Kova burcum, köklü kararlar alacaksın. Onu söyleyebilirim sana şimdiden. Yani kalbini, ruhunu, aklını açacak yeni bir sen ortaya çıkacağın bir döneme hoş geldin diyebiliriz. Başladın. Elinden geleni yaptığın, böyle ancak şöyle bir şey var. Kimi zaman kendinden ödün verdiğin zamanları geride bırakıyorsun. Bravo. Yani tamam ödün verilir de hani her şeye artık bu hani yaptığın iyilik kısa süre sonra görevin haline gelir ya. Öyledir de zaten. Aynen o şekilde hayatına dair her ne varsa tüm ipler senin elinde. Böyle o şeyi sen yürütmek isteyeceksin. O ipler senin elinde olsun isteyeceksin. Kontrolü eline alma isteğin radikal kararlar vermeni gerektirecek çünkü. Hayatın böyle hayata karşı bakış açın değiştikçe sana hitap edecek sosyal çevrelere girmek isteyeceksin. Etrafın çok kalabalık çünkü. Kalabalıklaşacak. Yani şu günlerde tatlı, güneşli havası yeni başlangıçlar yapmanı destekliyor. Güneşimiz açtı.
Biraz kısıtlamaya gittik ama kısıtlamada o kadar güzel düşünce payları veriyorsun ki kendine, ne yapabilirim? Yani kafanda bir şeyleri oturtturmaya başlamışsın. Ve kişisel gelişimini, bilgi birikimini arttırmak ve hani bayağı dolu dolu bir şeyler alıyorsun hayatta. Entelektüel bakış açını geliştirmek için çeşitli kurslara yazılabilirsin. Öyle aklından geçiyor yani. Diğer yandan uzun zamandır aklını kurcalayan böyle soruların cevaplarını böyle tesadüfler zinciriyle çözeceksin. Yani tesadüfen bir şey öğreneceksin. Senin aklını kurcalayan bir şeyler var çünkü. Yani bu zinciri çözeceğin bir dönemin seni beklediğini belirtmek istiyorum. Yani insanlar ağzından da kaçırabilecek, tesadüf eseri öğreneceksin. <clears throat> Pardon. Bugünlerde kalıbına sığamamanın nedenleri var. Hiç yerinde duramıyorsun sevgili Kova burcum. Hani derler ya, yerim dar geliyor, kabuğuma sığamıyorum. Nedenleri var. Yani böyle sorumluluklar gelecek senin. Yani aşk ve aşk ilişkilerini diyeyim, seni yormasına izin vermeyeceksin ama. Bu noktada evliler için söylüyorum ya da eşin diyeyim hadi. Eşinin ve sevginin bazı hareketlerini değiştirmek istemen onu yorabilir. Yani böyle bir şeylerin peşine düşmüşsün. Karşındakini yorabilir. Yani bunu da göz ardı etme. <clears throat> Pardon. İzin vermeyeceksin ama. Karşı taraf seni de yormaya başlayacak. Böyle bir sürtüşmeler söz konusu. Bu noktada eşinin ya da sevgilinin bazı hareketlerini değiştirmek istemenin sebeplerinden bir tanesi de fazla şey istemesi. Yani maddi konularda birazcık seni sıkıştırması söz konusu. Yani bazen de böyle fikir ve dünya görüşü açısından böyle tavsiyeler de veriyorsun ama bu dönemde olduğu gibi kabul etmenden yana olacak aslında onun fikirlerini. Yani o da senin fikirlerini. Şu sıralar birazcık nane mola diyelim aranız. Uzun zamandır ilişkisi olmayanlar için, yani ilişkisi olmayan uzun zamandır bir kova burcuysan sosyal çevren evlilik hakkında düşüncelerini değiştirebilir ama her şey yolunda giden bir ilişkin varsa, yani büyüme, çoğalma, yerleşik düzenini düzenleme gibi konuları gündeme alabilirsin. Yani bu falı dinledikten sonra etkisini göreceksin yani. İlişkine taze bir kan getireceksin. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Büyüme, çoğalma ne demek? Evlilik olabilir. Hadi bakalım hayırlısı olsun, gidiyor bir çeyrek bizden gene. Evet sevgili Kova burcum. Yani şöyle söyleyeyim. Hani Mayıs ayının diyeyim hadi ortalarına doğru, yani 20'sine doğru falan.
Böyle ruhunu disiplin olmuş bir biçimde hissedeceksin. Yani zaten sabırlı insansın ya, sabrın daha da artacak. Yani empati yapma durumun çoğalacak. Karşıdaki insanlarla ile ilgili bazı şeyler sinirine dokunuyor şu sıralar. Yani yeni başlangıçlar için enerji toplaman gerekebilir. Onları yapacaksın. Yolların açık aslında. Özellikle ortak paylaşım içinde olduğun, bu eş de olur, dost da olur, ne derler, iş arkadaşı, dostluğu da olabilir. Yani parasal konularda yeni kararlar almaya gidebilirsin. Eşinin ya da birlikte olduğun kişinin harcamalarını yönetmek isteyebilirsin. Hani biraz evvel söyledim ya size, bazı durumlar olacak aşk ilişkilerinde, yani seni yormasına izin vermeyeceksin diye. Aynı şekilde bunu söylüyorum yani. Ne diyeyim başka ki? Yani birazcık şey yapacaksın, yönetmek isteyeceksin ki bunda gayet de haklı durumdasın. Yani fütursuzca karşı taraf harcayabiliyor. Sonunun ne olacağını bilmeden. Bundan biraz rahatsızsın yani, onu söylemeye çalışıyorum. Aslında hani detaycı olmadığını seni tanıyan herkes çok iyi bilir. Yani çok fazla böyle parasal konularda detaya inmeyi pek sevmiyorsun ama mecbur kalıp yapıyorsun. O da ayrı bir şey ama ancak ister istemez etrafındaki olayların perde arkasını görmek isteyeceksin. Yani detay denmez buna. Yani harcıyorsun harcıyorsun da nereye gidiyor? Yani bir de bilsen belki de duraksatacaksın o kişiyi. Ya da bir şeyler yakalayacaksın. Paralar nereye gidiyor? Yani ortaklıkta bir işte çalışıyorsan ortağınla fikir ayrılığı yaşayabilirsin bu durumda. Yani burada seni uyarayım. Yani şöyle bir şey söyleyeyim de sevgili Kova burcum sana. 1999 yılından, yani 999 çıkıyor çünkü. Önemli bir olay olmuş. Bir hatırlasana 99 yılını. 1999. Yani bir olay olmuş ve tamamen değişeceğini işaret ediyor. Bir karışıklığın bittiğini ve maddi anlamda farklı bir sürece girildiğini fark edeceksin. Yani diğer yandan hani bu yılın belki de en dingin ayını yaşıyorsun Mayıs ayı boyunca. Hani kalbinin ve aklının sesine kulak vereceksin. Kişisel böyle işlerine zaman ayıracak, hatta bir takım küçük dokunuşlar, estetikler. Hani makyaj bile estetik bence, onu da söyleyeyim de. Hani beyler için de jöle sürmek bile bir estetiktir. Dokunuşlar yapacaksın. Belki operasyona bile katılabilirsin yani. Onlara karar vereceksin.
Sevgili Kova burcum, estetik mi yaptıracaksın? Öyle bir şey mi var kafanda? Bak nasıl gidiyor. Sıkıntılar böyle ama yoğun bir şekilde gidiyor. Yoğun bir şekilde almışsın sıkıntılarını. Yani peş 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 peşe diyeyim. Peş peşe peş peşe demiyorum. Peş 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 peşe yoğun sıkıntılarını almışsın. Ama şöyle bir baktığımız zaman Mayıs yani bu dönem diyeyim, Mayıs ayı demeyeyim de bu dönemde bir sonraki falımıza kadar diyeyim, kontrolü eline alacaksın. Onu diyeyim. Yani aşk düzeninde de aşk zaman şeyinde de düzene gireceksin. Aşkını böyle bir tutacaksın elinde. Çünkü senin rahatsız olduğun şeyleri görüşeceksin aşkın varsa. Aşkın yoksa da arayış içerisinde isen bulacaksın tatlım benim. Yani düzen getireceksin duygusal ilişkilerine. Ama bazı durumlarda küçük bir şey var, nüans var diyeyim. Onu da söyleyeceğim. Söylemeyeyim dedim ama şunu söyleyeyim. Aşk, meşk konularında, sevgi konularında duyguların seni ele verecek, ona dikkat et. Yani ele versin istemiyorsun ama seni ele verecek sevgili Kova burcum. Versin ya. Yani ele verip de ne yapıyor? Yani aşkınla ilgili ne düşündüğünü, o güzel duygularını. Hani derler ya, beyler için söylüyorum. Beyler seni seviyorum demez. Onu yapmaz, bunu yapmaz. Biraz höt höt gibi gözükse de hayır efendim der. Niye demesin? Yani kadınlar daha duygusal olduğu için bekliyorlar. Bir sürpriz yap hadi benim hatırım için. Şimdi falını dinledikten sonra ara, seni seviyorum de. Tamam. Sevgili arkadaşlar, sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıkladıysan, eğer aramıza katıldıysan hoş geldin, sefalar getirdin diyelim. Tabii ki tekrar hatırlatmak istiyorum. 3 saniyenizi ayırırsanız emeğimin karşılığı veyahut da falların devamı için beğenilerinizi yani like'larınızı atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Mesafeli kalın, maskeli kalın. En önemlisi sağlıklı kalın. Hoşça kalın.